Merhabalar. İşte yeniden yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Şimdi sizlere uzun model fiber sentetik peruklardan bir modeli daha tanıtacağım. İsmi, kod adı X Z seksen iki on üç. Tam on üç tane renk var. İşte karşınızda seksen iki on üç kodlu fiber sentetik peruklarımız. Şimdi uzun peruklarda bizde bulunanlarda tam üç tane dalga var. Yani birisi vücut dalgası, bu seksen iki on üç numaralı kodlu peruğumuz, fiber sentetik peruğumuz. Diğer iki tanesini de diğer videolarda sizlere tanıtacağım. Şimdi vücut dalgası derken nasıl biliyor musunuz? Bakın bu şekilde vücut dalgası. Vücut dalgası bu şekilde olur. Ombresini de görüyorsunuz, buradan başlıyor. Bu gri ombreli, açık gri, siyah, açık gri ombre. Bunun renk kodu bir B tire ya da slash diyelim bin bir A seksen iki on üç. Sipariş verdiğiniz zaman birebir aynısı gelir. Çok azıcık bir yanılma payı olabilir. O da ışıktan kaynaklanabilir. Sentetik saçlarda şöyle bir olay vardır. Mesela istediğiniz rengi birebir saçınızla aynı rengi bulamazsınız. Yakın rengini alırsınız. Hani bu yanılma paylarında hesaba katarsak bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi size kargoyla nasıl gelecek? Bu pakette gelecek. Paketi hemen göstereyim ben size. My Hair Türkiye. Tamam mı? Bakın burada da yazar web sayfası my hair türkiye nokta com. Üzerindeki etikette My Hair Türkiye firmamızın ismi yazar. Göreceksiniz böyle bir pakette gelecek size. Şimdi ben bu paketten ürünü çıkartayım, size bir göstereyim. Buradaki on üç renk bu şekilde, hangisini verirseniz siparişini size bu şekilde gelecek. Kargo poşetinden bu şekilde geldiği zaman hemen açalım. Bu şekilde açıyoruz. Bakın çıkardım. Şimdi bu filesi, koruma filesi diyelim biz buna. Böyle çekip de çıkartabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Bu şekilde çıkardım bunu. Şimdi içindeki diğer koruma kağıdını alalım. Bakın. Taze taze. El sürülmemiş. Yepyeni. Şuradan şu ellerinizi şöyle alıp şöyle yapın. Şuradan da şöyle tutun. Tarama yaparken uzun peruklarda, fiber sentetik uzun peruklarda tarama yaparken çok ama çok dikkat etmeniz lazım. Nasıl biliyor musunuz? Piyano var ya, piyano çalarken böyle parmaklarıyla müzisyenler oynar ya piyano klavyede. Aynı o şekilde bakın şöyle tutuyorsunuz, uçlardan başlayacaksınız. Şöyle.
Gördünüz mü ne kadar basit. Ama siz tutup da bu şekilde buradan girerseniz, diyelim ki kullanmaya başladınız, zarar verirsiniz, karıştırırsınız. Sonra da dersiniz ki bu karışıyor. Fiber sentetik bizdeki ürünler karışma yapmaz. Doğru ve düzgün kullanırsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Kullanma ve bakım talimatı etiketin üzerinde var. Arka kısmında. Bakın bu ön kısmı, arka kısmında yazıyor. Yıkaması, taraması ve kurulaması. Bize sipariş verdiğiniz zaman bunları benden talep edin. Ben size gönderirim. Hiç problem değil. Zaten göndeririz. Şimdi taramaya tekrar geliyorum. Bakın. Buraya geldiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Önce uçlardan yavaşça. Tamam mı? Yavaş bir şekilde. Bu şekilde açıyorsunuz. Bu şekilde tarayacaksınız. Vücut dalgasıdır bu. Unutmayın. Vücut dalgasıdır. Bu şekilde yapıyorsunuz. Şöyle. Sonra iç kısmını göstereyim ben size. İç kısmı hava alır. Şöyle parmaklarımla göstereyim. Bakın. Gördünüz mü? Hava alır bir yapıya sahiptir. Kopçası var. Daraltabiliyorsunuz, genişletebiliyorsunuz. Onu da göstereyim hemen size. Lastiklidir. Bu kopçayı kafaya takmadan önce şurada yerleri var bakın. Şuradan bir tanesini, herhangi birine öncelikle ayar yapmak için bir deneme yapın. Bakın burada da var. Ben size örnek olsun diye gösteriyorum. Buradan taktığınız zaman, bakın buraya da taktım. Şu anda daraltma pozisyonuna girdi. Bunu kafaya takarken şu şekil tutup, bakın şu şekil tutup şöyle yapıp takabilirsiniz. Ben size kafa mankenimizle göstereceğim hemen. Hemen gösteriyorum. Bakın bu kafa mankeni var ya. Şimdi bunun sizin kafanız olduğunu düşünürsek şöyle göstereyim. Bu şekilde taktıktan sonra şu arka kısmı var ya. Şöyle çekeceksiniz. Şuradan da bastırın. Bu kadar basit. Bu şekilde. Çok basit bir şekilde kafanıza oturtturabilirsiniz. Bandana takabilirsiniz. Her şekle getirebilirsiniz. Ama eğer ürüne dikkat etmezseniz, dikkatli bir şekilde bakmazsanız ürün size ihanet eder. Nasıl? Tarayamazsınız, karıştır, karıştırırsınız saçı. Böyle tararken karışır. Bakımını güzel yaptığınız zaman harikulade bir şekilde kullanmaya devam edersiniz. Bu şekilde bir peruk tanıttım ben size. Matmazel Peruk'ta seksen iki on üç gururla sundu.